on iki Kasım. İhtiyaç duymamak özgürlüktür. Seni yitirme korkusundan, eksilme endişesinden kurtarır. Öfkeye kapılmanı engeller. Ne kadar az şeye gereksinim duyarsan, yaşamdan aldığın haz o kadar çoğalır. Sistemin dayattığı rekabet duygusu ve lüks arayışı senin değil, tüketimin mutluluğuna hizmet eder. O dürtü giderek hırsa dönüşür ve durmak bilmez. Olabilse de tüm dünyayı elde etsen bile gözünü başka dünyalara dikersin. Yeri gelmişken özgürlük kavramını da açalım. Özgürlük sınırsızlık hali değildir. Kendi sınırlarının içinde kendin gibi davranabilme, kendi kararlarını uygulayabilmek hakkına sahip olmaktır. Bir başka deyişle yapmak istemediklerini reddedebilme hakkıdır. Ama muhatap olduğun kişinin de reddetme hakkı olduğunu kabul etmektir.